Selam, hoş geldin. Ben Feyza. Bugün güçlü ve enerjik yoga akışı ile karşındayım. Seriyi uyguluyorsan bugün 5. günümüzdeyiz. Nasıl gidiyor seri? Bununla ilgili yorum yaparsan çok mutlu olurum. Akış her seriye uygun olacak. Yanında blok ve minder bulundurabilirsin. Hazırsan gel ve başlayalım. Çocukta başlayacağız. Dizlerini mat genişliğinde aç, kalçayı topuklara gönder. Ellerle ileri uza, alnını mata bırak. Birkaç nefes burada kalalım. Nefes sadece burundan olsun. Bir derin nefes daha al. Sakince ver. Burada twist yapalım. Sol kolunu sağ kolunun altından geçir. Başının sol tarafını mata bırak. Çocukta twistteyiz. Merkeze dön. Bu sefer sağ kolu solun altından geçir. Başının sağ tarafını mata bırak. Bir derin nefes daha al. Sakince ver. Ve çözül tekrar. Çocuğa gel. Buradan ellerinle doğrul. Kalçanı kaldır. Masaya geçelim. Sol bacağını dümdüz geriye uzat. Sağ kolunu da dümdüz ileriye uzat. Burada belin düz olmaya çalışsın. Şöyle bir geriye bükülme olmasın. Dikkat et. Nefesini al. Verirken dizini bük, dirseğini bük ve birbirlerine değdir. Al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsekle buluşsun. Al nefes, açıl.
Ver nefes, diz dirsekle buluşsun. Son kez al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsekle buluşsun. Al nefes, açıl. Nefesi verirken elini ve bacağını indir. Diğer taraf sağ bacak geriye, sol kol öne uzasın. Nefesini al burada. Verirken diz dirsekle buluşsun. Al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsek buluşsun. Al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsekle buluşsun. Al nefes, açıl. Nefesi verirken avuç için ve dizini mata indir. Kedi inek yapalım birkaç tur. Nefes al, sırtı çukurlaştır. Bakışları yukarıya gönder. Nefesini verirken sırtı ittir yukarıya, çeneyi göğüs kafesine çek. Al nefes, açıl. Ver nefes, çeneyi göğüs kafesine çek. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Nefes al. Açıl, kürek kemikleri birbirine yaklaşsın. Beli çukurlaştır. Nefesini ver, sırtı ittir. Çeneyi göğüs kafesine çek, kürek kemikleri birbirinden uzaklaşsın. Al nefes, açıl, ineğe gel. Ver nefes, kapan kedi. 3 tur kendi nefes hızında devam et. En son nötr masada kalalım. Ellerini bir adım geriye getir. Ve burada el bileklerimizi ısıtacağız. Hemen elimizin üst kısmını ısıtacağız. Minik minik ileri geri sallanmaya başla. Sabit kal. Ellerini tekrar eski yerine getir. El parmak uçlarını kendine doğru çevir. Bu sefer bileğimizin iç kısmını esnetelim. Burada sabit kalabilirsin. Belki yine minik minik ileri geri sallanabilirsin. Dikkat et, el bileğini acıtma.
Merkezde kal, ellerini tekrar normal haline döndür. Kalçanı topuklara indir. Burada ayak parmak uçlarını mata takıp da oturabilirsin. Hangisi senin için uygunsa. Ellerini ör, bir yönde çevir. Diğer yönde çevir. Bırak ellerini salla. Ve tekrar masaya gel. Dizlerini bir adım geriye yürüt. Ayak parmak uçlarını tak mata, dizleri sıyır, plank'e gel. Nefesini al. Sakince ver. Omuzlarına çökme. İttir kendini omuzlarından. Omuz el bileklerin aynı hizada olsun. Kalçanı kaldırma. Beline çökme. Bir nefes daha al. Verirken tüm bedenini mata indir. El parmak uçlarını matın dışına doğru yerleştir. Dirsekler bükülü, aktif kobra yapacağız. Alnını mata bırak. Nefesini alırken yavaşça doğrul. Dirseklerin hafifçe bükülü, karşıya bak. Nefesini verirken indir alnını mata doğru. Al nefes yavaşça. Doğrul kobraya. Ver nefes. İndir alnını mata. Al nefes yavaşça kobraya yüksel. Ver nefes tekrar indir. Son kez al nefes. Yüksel kobraya. Ver nefes, indir. Şimdi ellerini getir, avuç içlerini bedeninin hemen yanında zemine yerleştir. Nefesini alırken kobraya yüksel. Dirsekler yine hafifçe bükülü olabilir. Nefesini ver. Bir nefes daha al. Verirken ayak parmak uçlarını mata tak. Dizleri kaldır. Kalçayı gönder geriye, aşağı bakan. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yapabilirsin. Hamstring rahatlatalım. Ve sabit kal. Dizleri bük, bedenini bacaklarına yaklaştır. Bük dizlerini iyice. Yavaşça düzleştirmeye başla dizlerini. Topukların gelmiyorsa hiç sorun değil. Olabildiğince yaklaştır mata doğru. Bir nefes al. Yavaşça ver burnundan. Ve nefesini alırken sağ bacağı gönder yukarıya dümdüz bir şekilde. Nefesini verirken bük dizini, kal burada. İki omzun da aynı hizada olmaya çalışsın. Al nefes.
Ver yavaşça. Bir nefes daha al. Verirken dizini karnına doğru çek. Nefesini al. Tekrar bacağını gönder geriye, diz bükülü bir şekilde. Verirken tekrar dizini çek karnına, göğsüne doğru. Ve ayağını yerleştir iki elin arasında mata. Nefes al. Uza kollarla yukarıya. Yüksek hamledeyiz. Ver nefes. Al nefes. Verirken sağ kol geriye, sol el sağ bacağa gelsin twist. Nefesini al. Sakince ver. Tekrar nefesini al. Verirken merkeze doğru gel ve sol dizini yavaşça mata indir. Alçak hamledeyiz. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Verirken sağ el beline doğru gelsin. Sol kolla yan bedenini esnet. Burada sağ elin belinde kalabilir veya el parmak uçların mata gelebilir. Burnundan nefes alıp vermeye devam et. Öne doğru kapanma, göğsünü aç. Bir nefes daha al. Verirken yavaşça merkeze doğru gel. Ellerini, el parmak uçlarını mata yerleştir. Sol ayak parmak ucunu tak, dizini kaldır mattan ve sol bacağını sağın yanına getir. Dizlerini bük yavaşça, nefesini alırken kaldır kolları yukarıya, sandalyeye gel. Ver nefes. Tekrar al nefes. Sakince ver. Bir nefes daha al. Verirken dizleri yavaşça düzleştir. Hafifçe bükülü olabilir ve bacaklarına kapan. Nefesini alırken uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken tekrar bacaklarına kapan, dizleri hafifçe bükebilirsin. Al nefesi, yarım yol açıl, el parmakları matta. Verirken bacaklar geriye plank. Zıplayarak veya adımlayarak gelebilirsin. Buradan yan plank'e geçeceğiz. Ayakları devir sağ tarafa. Nefes alırken sol kolla yukarıya uza. Sol kolun yukarıya uzun kalabilir veya başının üstünden ileriye uzatabilirsin. Kal burada. İstersen sol ayağını sağın üzerine atabilirsin. Nefes alıp vermeye devam et. Yan bedenini esnet. Bir nefes daha al. Verirken tekrar plank'e gel. Nefesini al. Verirken diz, göğüs kafesi, çene veya chaturanga kollarla yavaşça in mata doğru. Ve nefesini alırken göğsünü aç, kobraya yüksel. Nefesini verirken ayak parmaklarını mata tak, kalça geriye aşağı bakan. 3 nefes burada kalalım.
Nefesini alırken sol bacağı gönder yukarıya. Ver nefes, dizini bük. Bir nefes daha al ve sakince ver. Dikkat et, iki omzun aynı hizada olmaya çalışsın. Al nefes tekrar. Verirken dizini çek karnına, göğsüne doğru. Nefesini al, bacak geriye, diz bükülü. Verirken tekrar çek karnına doğru. Ve yavaşça ayağını yerleştir mata. Nefesini alırken uzak kollarla yukarıya yüksek hamle. Burnundan nefes alıp vermeye devam et. Nefesini al. Verirken sol kol geriye, sağ elle sol bacağından tut. Twist'e gir. Bakışlar geriye doğru. Nefesini al. Ver sakince. Bir nefes daha al. Verirken merkeze doğru dön ve dizini mata indir. Nefesini al, uza kollarla yukarıya. Sakince ver. Tekrar al nefes. Verirken sol elini beline getir. Sağ kolla yan bedenini esnet. Kolun başının üstünden sol tarafa doğru gidiyor. Burada kalabilirsin. Belki sol el parmak uçlarını mata doğru getirebilirsin. Yan bedenini esnet. Bakışlar yukarıya doğru rahatsan. Bir nefes daha al. Sakince ver. Ve merkeze doğru gel. El parmak uçlarını mata getir. Sağ el parmak uçlarını mata tak. Dizi kaldır mattan ve getir. Sol ayağını yanına yerleştir. Yan yana ayaklarını. Nefes alırken dizini bük. Kollarla yukarıya uza. Sandalyedeyiz. Sandalyede dizler bükülü, kuyruk sokumuna bak, onu içeriye doğru al. Belince çok fazla çukurlaşma olmasın. Bakışlar yukarıya doğru rahatsan. Nefesini al. Sakince ver. Bir nefes daha al. Verirken bacaklarına kapan. Nefes al. Uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken elleri kalbe getir ve bedenin yanına indir. Nefes al, tekrar uza kollarla yukarıya. Verirken nefesini bacaklarına kapan tekrar. Al nefesi, yarım yol açıl. Verirken adımlayarak veya zıplayarak plank'e gel. Nefes al.
Sakince ver. Ve buradan yan plank'e geçelim. Ayakları devir sol tarafa, sağ kolla yukarıya uza. Ve kolunu başın üstünden matın ilerisine doğru uzat. Ayakların aynı şekilde kalabilir. Sağ ayağını solun üstüne yerleştirebilirsin. Nefesini al. Sakince ver. Yavaşça merkeze gel plank'e. Al nefes tekrar. Verirken tüm bedenini mata indir. Çaturanga kollar veya diz göğüs kafesi mata gelerek al nefes. Açıl kobra. Ver nefes. Aşağı bakana geç. Nefesini al. Ver yavaşça. Dizleri mata indir. Kalçanı getir mata. Oturuşa geçelim. Dizler bükülü, ayak tabanları matta. Bacaklarının arkasından yakala. Ayak tabanlarını kaldır mattan. Ayak parmak uçlarını yukarıyı gösteriyor. Bot pozundayız. Burada bu şekilde kalabilirsin. Kollarını ileriye doğru uzatabilirsin. Veya bacaklarını düzleştirebilirsin. Hangisindeysen orada 4 nefes kalacağız. Son bir nefes daha. Bacaklarını düzleştirdiysen bük tekrar, ayak tabanlarını mata getir. Ayakların arası kalça genişliğinde ve ayak tabanların ileride olsun. Avuç içlerini yerleştir geriye, el parmak uçların sana dönük olsun. Yavaşça kalçanı kaldır mattan, ters masaya geçelim. Boynunu bırakma, bakışların yukarıya doğru. Çeneni geriye düşürme. Derin bir nefes al. Sakince ver. Bir nefes daha al. Verirken kalçayı indireceğiz ama kalçanı topuklarına yakın bir şekilde indir. Ve nefesini al. Aç göğsünü, dirseklerini düzleştir. Nefesini verirken dirseklerini çok hafif bük ve burada bir omuz esnetmesi yapalım. Burada omuzlarında esneme hissedeceksin. Çok normal. Sırtımızı yuvarladık ve omuzlarımızı esnetiyoruz. 3 nefes kalalım.
Yavaşça doğrulmaya başla ellerinin yardımıyla. Buradan tüm bedenini mata indir, sırt üstü bir şekilde. Ayak tabanların mattayken ellerini avuç içlerin mata bakacak şekilde kalçanın altına yerleştir. Bacaklarını dümdüz uzat şimdi. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Dirseklerimizin üzerine doğru yükseleceğiz. Yavaşça yüksel ve başının üst kısmını mata bırak. Balık pozundayız. Ayak parmakların rahat olsun. Çok kalmayacağız. Birkaç nefes kalacağız. Bir derin nefes al. Ağzından ver bu defa. Ve yavaşça tekrar merkeze dönelim. Dizleri bük, ayak tabanlarını mata getir. Ve bacaklarını kendine çek. Bacaklarının arkasından tut. Belki ayaklarından, ayak bileklerinden de tutabilirsin mutlu bebek pozu için. Sabit kalabilirsin. Sağa sola sallanabilirsin. Bacakların arasını kapat yavaşça. Sol ayak tabanı mata gelsin. Sağ ayağını sol bacağın üstüne yerleştir. Tekrar kaldır ayak tabanını mattan. Sağ elini geçir iki bacağın arasındaki üçgenden ve burada uzanışta güvercine geçelim. Sağ ayak parmak uçların yukarıya bakıyor olsun. Omuzların matta olsun. Bacağını bırak. Sol ayak tabanı tekrar gelsin mata. Ve bacaklarını sağ tarafa doğru düşür. Kalçan kalkacak mattan, çok normal. Sağ ayağın sol bacağın üstünde kalmış olacak. Burada bir bacaklarımızı rahatlatalım. Çok kalmayacağız zaten. Yavaşça merkeze gel. İki ayak tabanı da matta. Sol ayağını kaldır, bacağın üstüne yerleştir. Sağ ayak tabanı da mattan kaldır. Ellerini bacağın arkasından veya önünden ör. Sol ayak parmak uçların yukarıya bakıyor. Omuzların matta olmaya devam etsin.
Şimdi bırak bacağını, ayak tabanın gelsin mata. Bacakları bu sefer sol tarafa doğru devir. Kalçaların kalkıyor, çok normal. Birazcık da burada bacaklarımızı rahatlatalım. Sol ayağın sağ bacağının üstünde. Kolların istediğin şekilde olabilir. İstersen T kollar, istersen bedenin yanında, istersen beline doğru getirebilirsin. Bir derin nefes al. Sakince ver ve merkeze dön. Buradan bacaklarını ileriye doğru uzat. Kollarını bedeninin yanında uzat. Bedeninden uzaklaştır hatta bacaklarını da mat genişliğinden daha fazla aç. Bir yıldız gibi şavasanda kalalım. Tüm bedenini rahatlat burada. Gözlerin de kapalı olsun.
El ve ayak parmaklarını oynat minik minik. Kapat bacakların arasındaki mesafeyi, ayak tabanlarını getir mata. Ve yan tarafından doğrularak bir oturuşa gel. Eller bacakların üzerinde olsun. Gözlerin kapalı. Elleri kalp merkezinde birleştir. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Gözlerini açabilirsin. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu ders sana çok iyi gelmiştir. Seriyi uyguluyorsan 2 günümüz kaldı. Yorum yaparsan çok mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve kanalımı yoga yapan arkadaşlarına önermeyi unutma. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.